Bugün sizlere anam babam usulü tantuni yapacağız. Kendi suyunda gördüğünüz gibi hiç su bırakmadım içine. Döküyoruz bir güzel. Evet. Oh. Evet arkadaşlar, bugün neredeyim? Bugün Darlık Barajı'ndayım. Darlık Barajı nerede diye sorarsanız vallahi ben de sizler gibi aradım, araştırdım. Burayı buldum. Keşfettim. Çok güzel bir yer. Dükkanda tantuni yapıyoruz. Evet, YouTube sayfamızda da tantuni yapalım dedik. Diğer sosyal mecralarda varsınız. YouTube'dan neden göremiyoruz sizi dediniz ve ben de sizler için geldim. Bugün sizlere bir tantuni yapmak istiyorum. Bu tantuni nasıl olacak? Anam babam usulü tantuni yapacağız. Anam babam usulü tantuni nedir diye sorarsanız beraber göreceğiz birazdan. Bu dana eti ama kaburga kısmı, yağlı olan kısım. Yani but kısmı değil. Tantuni biz dükkanda but kısmından yapıyoruz ya. Tranştan buttan yapıyoruz. Yağlı etten yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, etleri bahsettiğim gibi biraz daha yağlı olabilir. Biz dükkanda kullandığımız etler yağsız. Siz de mesela piknikte işte gittiğiniz yerde yapabilirsiniz. Bu tantuni şöyle söyleyeyim. Küçükken babamız Mersin'deyken pikniğe işte mangala falan gittiğimiz zaman böyle portatif bir şekilde tantuni yapardı bize yağlı etten. Kendimi sizin yerinize koyup böyle bu şekilde etlerimi doğrayacağım. Piknikte, mangalda ustalık yok. Suat Usta'yı ben İstanbul'da dükkanda bıraktım. Kare şeklinde doğruyorum. İnce uzun değil diyelim. Bu şekilde. Etimizin ufaklığı, küçüklüğü, büyüklüğü, iriliği bu kadar olabilir böyle küçük halde. Şöyle. İçerisinde yağları da görebiliyorsunuz. Böyle etlerimizi doğradık. Dükkandaki yaptığımız gibi malzemelerimiz yine domates, maydanoz, soğan, yine kullandığımız toz biber, bildiğimiz gibi tuz ve sumak. Bunları yeni aldım. Biraz da dedim doğaya tam şey olsun, eşit olsun. Her tarafımız ağaç olduğu için ben de bunları kullanmak istedim. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Şöyle tencereme sizler için hazırladığım yağlı etim. Bu da yağsız etim, dükkanda kullandığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Etimizi bir güzel doğradık. Şimdi haşlamaya geçiyoruz. Ama nerede haşlayacağız? Tabii ki köz ateşinde. Hadi gidelim.
Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Etime gördüğünüz gibi su koymadım. Kapağımı kapattım. Köz ateşime bıraktım. Şimdi ben bir 5 dakikanızı müsaadenizi isteyeyim. Dinleniyorum. Etim de güzelce bir haşlansın. Etimi ocağa bırakmadan önce dedim ki bir 5 dakika bir dinleneyim dedim. Sağ olsun kurbağalar rahat bırakmadı. Vik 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 kafamın etini yedi. Etime geleyim de bir bakayım. Evet. Mis gibi oh. Kendi suyunda gördüğünüz gibi hiç su bırakmadım içine. Kapağını kapatalım. Biraz daha köz ateşinde tam kıvamını bulsun. Lezzetli bir tantuni ortaya çıksın. Evet, etlerimiz kıvamını buldu. Şöyle hatta. Yumuşacık, pamuk gibi. Gördüğünüz gibi bakın suyu kendisi nasıl verdi. Etimiz tantuni lezzetine hazırdır. Evet arkadaşlar, etimizi haşladık. Tepsimize döküyoruz bir güzel. Ve tantunimizi yapmaya başlayacağız. Her şeyimi hazırladım. Ekmeğim de hazır. Ben de inanın vallahi çok acıktım. Burada çekim yaptık ama başka şeyler de yedim. Tantuni benim için bir aşktır. Etimin kızarmasını bekliyorum. Videomun başında size anlatmıştım, bir şey söylemiştim. Etimizi haşlarken su koymadık. Siz de gördüğünüz gibi. Yalnız burada kızarma aşaması olduğu için hafif hafif böyle biraz su verilmesi gerekiyor. O yüzden hafif bir su verelim. Çünkü sürekli yüksek ateş olduğu için belki altında yanma olabilir. O yüzden közümüz biraz kuvvetli. Şimdi evet, etimizi, ekmeğimizi, toz biberimizi bu lezzetle buluşturmaya hazır mısınız arkadaşlar? Evet.
Şimdi renk istediğim gibi. Koku mis gibi. Lezzetime zaten diyecek yok. Tazecik doğradığım soğanlar. Sumakla renklendirdiğim, tatlandırdığım, inci tanesi gibi doğranmış domateslerim. Bekliyorum sabırsızlıkla. Evet. Nasıl olsa ormandayız. Koy gitsin etini. At baharatını, tuzunu. Oh. Koy kızaran etini üstüne. Sık limonunu manzaraya karşı. Ateşin karşısından kalktım. Sakin bir yere böyle bu lezzetle kendimi baş başa bırakmaya geldim. Tabii ki turşusuz olmaz. Sizler de geç kalmayın. Önümüz yaz biliyorsunuz. Mevsim normal. Havalar güzel gitmişken çıkın hafta sonlarınızı değerlendirin. Günün yorgunluğunu atın. Benim gibi böyle tantuni yapın kendinize. Videomu izleyin. Biraz bir şeyler katabildiysem, verebildiysem ne mutlu bana. Videonun sonunda da yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni tantuniyle baş başa bırakın.